Barcelona Galatasaray maçı başlıyor. İki takıma da başarılar. Küresel Mücadele Kupası 4. turda Barcelona Galatasaray maçı. İki takım da sahaya iniyor. Barcelona'nın 11'ini görüyorsunuz. Ter Stegen, Roberto, Pique, Umtiti, Alba, Busquets, Avşa falan filan. Galatasaray'ın 11'ini görüyorsunuz gerçekten. Çok nefes kesici bir maç olacak. İki takım açısından da bakalım. Kaptanlar el sıkıştı. Muslera'yla Messi. Başlattı mı hakem başlattı. İki takım da başarılar. Umtiti. Şimdi Umtiti'den top kaybı Messi. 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 Harika pas. Messi. Çok güzel bir gol. Lionel Messi. Harika bir golle başladı Galatasaray. Gerçekten burada Messi harika oldu. Harika oldu. Gerçekten çok güzel bir hareketle kendine önüne adeta vurma açısını belirledi diyebiliriz. Bu ekrandan da izleyin. Dakika bir gol bir denilecek bir pozisyon. Dakika 3. Luis Suarez maçı başlattı. Sergio Busquets. Sergio Roberto. Roberto ilerliyor. Musa aldı şimdi. Pas verdi Gareth Bale'a. Gareth Bale. Bale. Vurdu Arturo Vidal aldı. Şimdi Bale. Paslaşmaları iyi. Ronaldo'na pas. Messi. Gol. 2-0. Ter Stegen üzgün. Kaptan Muslera da seviniyor. Lionel Messi. Burada Bale aldı. Arkadaşlara baktı. Ronaldo direkt tek pas attı. Alır almaz attı. Messi'nin golü. Bu açıdan da izleyelim. Bale'ın alması çok iyi. Gerçekten Ronaldo direkt alır almaz verdi. Gerçekten çok güzel bir atak. Offside olabilirdi. Maç golden sonra tekrar başladı. Şimdi topu alan Joffre. Ronaldo. Cristiano. Cristiano Ronaldo verdi. Gonzalez. Şimdi Bale. Bale. İçeri ortası. Kim? Roberto uzaklaştırdı. Coutinho şimdi. Barcelona atak geliştirecek mi? Jordi Alba. Atak geliştiriyorlar ama Bale aldı. Musa. Baktı. Ronaldo. Şimdi Neymar'a. Neymar. Kaleci. Ter Stegen. Burada Bale <clears throat> verdi Musa'ya. Musa. Ronaldo. Neymar. Gerçekten çok güzel bir atak. Gareth Bale'ı kullanacak korner Galatasaray. Neymar kafayla arkaya göndermek istedi. Dembele geldi ya rakip takıma. Dembele'den güzel pas. Busquets. Messi. Lionel Messi. Hat-trick yaptı. Dakika 28. Gerçekten çok güzel bir gol imza attı diyebiliriz. Burada Dembele güzel pas verdi. Busquets kaptırdı topu. Messi direkt aldı. Kamera yani kalenin arkasından izleyelim. Burada Messi çok güzel kontrol etti gerçekten. Tam tam köşeye vurdu diyebiliriz. Busquets. Busquets topu bırakmadı. Topu ise şimdi aldı.
Pası verdi Bale. Neymar. Ronaldo. Şimdi Browning. Browning. Bir arada penaltı. Hakem penaltı dedi. Evet. Jordi Alba sinirleniyor. Penaltı. İyi bakalım. Gerçekten çelme atmış. Şimdi Messi topun başında. Messi gol. Lionel Messi 4. golünü atıyor. Eski takımına karşı gerçekten bu maç penaltı buradan da izliyorum. Gerçekten adeta bu gol olacak dercesine. 35. dakikadayız. Maç 4-0. Gerçekten çok keyifli. Şimdi top alan Neymar herhalde. Ronaldo. Lionel Messi vurdu. O da gol olsa zaten Messi eski takıma karşı 5 tane gol atmış olacak. Rekor kıracaktı. Gerçekten çok güzel oynuyor bu maç. Adeta tüm gücünü bu maça saklamış diyebileceğimiz bir güç ortaya koyuyor. Şimdi Musa. Musa içeri ortaladı. Messi. Bale. Gareth Bale çalım attı. Bale içeriye. Kaleci Ter Stegen. Ter Stegen 4 tane gol yedi Messi'den. Gerçekten ama gerçekten çok iyi bir kaleci. Hakkını yememek lazım. Coutinho'dan önce Browning. Kennedy içeri ortaladı. Ronaldo, Messi gelmedi, Pique. Şimdi Ronaldo, Messi 5. golünü atacak. Messi vurdu. O direkt. Direkte patladı top. Böyle şans olmaz. Korner. Jordi Alba dokundu. Kornere gitti. Gerçekten çok üzücü bir an. Bale. İçeri orta Messi kafayla Neymar. Oha. Sayın izleyiciler, bakın burada bir ortada Messi dokundu. Ter Stegen direkt atladı. Neymar boş kaleye atladı. Diyeceğimiz bir gol. Gerçekten kaleciyi kandırmak böyle bir şey olabilir. İkinci yarı başladı. Neymar çok kötü pas. Vidal. Dembele. Ousmane Dembele. Bale'dan baskı aldı şimdi. Cristiano Ronaldo. Rakitic'e çalım Musa. Hayret mi paslaşıyorsun? Hayır. Evet şimdi Roberto. MUHAMMED Musa. Şimdi hareket yaptı. Verdi Messi. Messi. Kalecinin bakışları arasında 5. golünü atıyor. Maçta skor 6-0. Messi'nin 5 gol atmış golünde Neymar. İki oyuncu da eski takımına gol atmış oldu. Gerçekten Ter Stegen Messi'ye salıyor bu maçı desek yeridir sanırım. Sergio Roberto. Cristiano Ronaldo şimdi verdi Lionel Messi'ye. Messi gole gidiyor. Messi hat-trick'e gidiyor. Messi çok kötü vurdu. Gerçekten 2 numarasıyla Lionel Messi 5 gol attı. Maçın yıldızı net bu arada Lionel Messi'dir. Bakın burada vurdu. Birazcık daha sol kaydırsa belki gol olabilirdi. Ter Stegen başlatacak şimdi kaleci vuruşunu. Gareth Bale. Lionel Messi. Karşısında Pique var. Neymar. Bugün Messi çok güzel goller attı. Neymar.
Neymar alamadı topu. Şimdi Gonzalez. Gonzalez'den orta. Ronaldo. Cristiano Ronaldo atamadı. Messi. Ronaldo. Messi. Lionel Messi. Kornere gitti. Osman Dembele çıkıyor. Boateng giriyor. Sevgili seyirciler. Gareth Bale. İçeriye ortaladı. Denayer kafa. Neymar uzaktan vurdu. Ter Stegen. Şimdi Pique uzaklaştırdı. Kafayla defansa kafa geldi ama Umtiti, Neymar, Bale, Messi, Lionel Messi. Abi direklere takılıyor Messi. Gerçekten bu maç nasıl oynuyor? Çok güzel oynuyor değil. Kennedy, Umtiti, Umtiti ilerliyor. Tek başına ama Neymar aldı. Şimdi Muhammed Musa. Musa içeri ortaladı. Messi'ye gelmeden Pique. Uçan kafa attı topa. Şimdi sağdan atak geçiriyorlar. Ama evet, Boateng çıktı. Rafinha girdi. Boateng yeni girmişti. Onun için de büyük bir maç olabilir. Jason Denayer. Upuzun oynadı. Messi. Messi. Vurdu Ter Stegen. Bugün maçın adı, evet, Philippe Coutinho çıktı. Malcolm girdi. Gerçekten üzücü dakikalar Barcelona için. <clears throat> Browning. Denayer. Vurasaydı belki goldü. Jason Denayer. Evet, şimdi alan top aldı. Ronaldo. Cristiano alamadı topu. Cristiano Ronaldo faul yaptı rakibine, Rakitic'e. Evet, artı iki uzatma, artı iki işaret edildi. Malcolm. Bilal. Gonzalez. Ve maç bitti. Maçın adamı Lionel Messi seçildi. Maçı Galatasaray Barcelona 6-0 yendi. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Böyle maç çeşitlerinden devam gelecek. Bay bay.